Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trabzonspor'umuzdan bahsedeceğiz. Sakatlarda son durum ne? Biliyorsunuz bu hafta Beşiktaş'la bence çok önemli bir maç var. Çok kritik bir maç var. Bu maç öncesindeki son gelişmeleri değerlendireceğiz ve Trabzonspor takımımızın özellikle Gervinho'nun sakatlanmasıyla beraber gözler transfere çevrildi. Tabii bunda Abdullah Hoca ve başkan açıklamaları da bunu doğruluyor zaten ve birkaç tane isim var. Bu isimleri konuşacağız. Bu isimler bir iddia. Şu anda resmi bir girişim var mı yok mu net bir bilgi yok. Ama arkadaşlar bu oyuncuların olur mu olmazını hep beraber değerlendireceğimiz, sonuna kadar izlemeni istediğim dolu dolu bir video geliyor arkadaşlar. Sohbet tadında yine e, güzel bir şekilde konuşacağız, anlatacağız sizlere. Ve şunu da eklemek istiyorum. elli beş bini tamamladık. altmış bir bin hedefimiz var. altmış bir bine bu şampiyonluk sezonunda özellikle yakalamak istiyorum. Ve çok önemli formalar hediye edeceğim sizlere inşallah. Onun için desteklerinizi bekliyorum. Şimdi Gervinho'nun sözleşmesinin hani e, fes olup olmayacağı, dondurulup dondurulmayacağı konuşuluyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gervinho Fransa'ya tedaviye gideceği, Fransa'da ameliyat olacağı konuşuluyor. Aslında ben buna çok karşı olduğumu belirtmek istiyorum. Bir futbolcu Türkiye'de evet orada doktor olabilir, orada kendisini daha hissedebilir ama Trondsen gitti, kendisini Norveç'te ameliyat ettirtti. Abdülkadir Ömür gördüğünüz ne kadar çabuk döndü. No, Trondsen hala dönmeye çalışıyor, hala dönemedi. E şimdi Fransa'ya gidiyorsun, oyuncudan e, bilgi alamıyorsun, oyuncu kafasına göre takılıyor. Burada senin kontrolünde, doktor kontrolünde. Çünkü bir para ödüyorsun oyuncuya. Ben bu trans bu şeyde sakatlıklarda oyuncuların ülkesine gidip ameliyat olmasını çok doğru bulmuyorum. Tabii oyuncular tabii sakatlanıyor. Bir kafa değişikliği istiyor. Orada ailesinin yanında olmak istiyor olabilir. Şimdi Trabzon'da kimsesi yok belki. Öyle düşünüyor olabilir ama bana doğru gelmiyor arkadaşlar. Bu benim kendi düşüncem. Eğer Trabzonspor takımının oyuncusuysan, Trabzonspor'un doktorları, Türkiye'deki doktorlar çok iyi ve çok önemli doktorlar. Yurt dışından birçok oyuncu Türkiye'ye ameliyat olmaya geliyor. Bizzat ben bunları biliyorum. Çok önemli tanıdığım doktorlar da var İstanbul'da özellikle. Ee, yani bilmiyorum. Yani buna ben karşı olduğumu söylemek istiyorum. Şimdi Gervinho'nun sözleşmesinin feshedilebileceğini söyledim. Birkaç tane arkadaşımız hani haksızlık olmaz mı, oyuncu sonuçta sahada sakatlandı diyor. Şimdi öncelikle ben Gervinho'nun sözleşmesini bugün feshedeceğiz demiyorum. Sezon sonunda Gervinho ile konuşulur. Arkadaşlar Gervinho'nun çok ciddi bir maliyeti var. Yaşı gelmiş otuz beş. Sakatlığı çok ciddi. Geri dönüşü nasıl olacak bilemeyiz tabii ki. Belki de iyi dönecek ama sonuçta bir sakatlık var. Oyuncunun parasını vereceksin zaten. Bu sene komple vereceksin zaten. Gelecek senede de pazarlık yaparsın. Oyuncuyla yolları ayırırsın. Gelecek seneye zaten kontenjan düşüyor. Mecburen yolunu ayırman gerekiyor. E baktığın zaman kiminle ayıracaksın? En önemlisi sakat oyuncularla yolunu ayırman lazım. Atıyorum şimdi biz Trondsen'in çoğu arkadaşımız gönderilsin diyor devre arasında. Ya, yanılıyor muyum bilmiyorum. Yazarsanız sevinirim. E, Trondsen nerede sakatlandı? Yolda geçerken mi, gezerken mi, ülkesinde gezerken mi sakatlandı? Sahada sakatlandı ve bu sakatlıktan beri de toparlayamıyor. Bakıldığı zaman çok fazla duygusal davranmamak lazım. Sonuçta atıyorum Senin Trabzonspor takımında beş sene altı sene hizmet etmiş bir oyuncu olur. yedi sene hizmet etmiş bir oyuncu olur. Sana kupalar kazandırır. Okey, o zaman iki sene de sakat kalsın, üç sene de sakat kalsın. Bu benim düşüncem. Sizin düşüncenizi bilmiyorum tabii ki de ama futbolda duygusallığa yer yok. Özellikle bak şampiyonluğa oynuyoruz. Şampiyonluk senesinde kimsenin gözünün yaşına bakmaması lazım Abdullah Hoca. Gerekirse hiç fayda görmediği, göremeyeceği, sakatım diyen, işte oynamak istemeyen, problem yapan kim varsa göndereceksin. Yerine daha iyisini, daha isteklisini alacaksın. Seni şampiyonluğa götürsün. Çünkü ikinci devre yapacağın son hamlelerle beraber senin bütün şansın bitiyor. Yapacağını yaptın yaptın, yapamazsan bekler bakarsın arkadan. Şampiyonluk son anda gider, ah vah dersin. Sol bek mi ihtiyacın var? Çat paranı al koy. Gerekirse limitini düşürmek için gönderirsin bazı oyuncuları. Ee, satarsın, gönderirsin, yol ayrımına gidersin ama nokta transferlerini yaparsın. Ben Trabzonspor takımında yöneticilerin yerinde olsam bu sene şansa bırakmam. Kanat bir tane mi? Yok, iki tane alayım derim. Forvet'te gol atamıyor muyuz? Bakalım. Cornelius bu şekilde devam eder. Can, Djaniny gol bölgelerinden uzak oynamaya devam eder. Koita sakat devam eder. Yolla Koita'yı. Al bir tane santraforu. Al. Cornelius'tan da fazla iyi bir santrafor, santrafor al. Bu benim düşüncem. Artık oynanacak e, kozunu oynayacaksın. Hiçbir şekilde geri adım atmayacaksın. Duygusal davranmayacaksın. Ve şampiyonluk yolunda arkadaşlar hani sana fayda sağlayan, takıma fayda sağlayan takım oyuncusunu tutacaksın. Mırın kırın edene hadi güle güle diyeceksin. Trabzonspor takımı olduğunu hissettireceksin buranın diye düşünüyorum ben. Biraz sinirlendim çünkü sıkıntılı gözüküyor biraz. Abdullah Hoca'nın da eli kolu bağlanıyor. Onunla bununla uğraşıyor. Saha içinde biz görüyoruz neler olduğunu ama sahanın dışında da birçok şeyle uğraştığını duyuyorum ben Abdullah Hoca'nın. Tabii ki de burada her şeyi söyleyemiyoruz. Şimdi e, transfer gündemine gelmek istiyorum. Şimdi Trabzonspor takımımızda gene hani eski oyuncusu Bongonda ile alakalı gelişmeler yaşanıyor tabii ki de. İşte bir gün geri dönerim diye bir story falan attı. Hani bu e, konuşulan bir konu, oyuncunun bonservisi yüksek bir bonservis ama ben onu geçiyorum. Bu gelip gelmeyeceğiyle alakalı ilerleyen süreçte gösterecektir. Ama en çok şu anda gündemde olan arkadaşlar biliyorsunuz Alex Christian Tello pardon Christian Tello e, Betis'te oynuyor şu anda. Barcelona ile biliyorsunuz bir parada anlaşılamadı. Bu oyuncu geldi gitti geldi gitti derken olmadı ve Abdullah Hoca tekrardan İbre'yi Tello'ya çevirdi. Müthiş bir oyuncu zaten. Kanatlarda oynayabiliyor, santraforda oynayabiliyor. Bu sene toplam sekiz maça çıktı. yedi tane La Liga maçı var. Toplam iki yüz seksen iki dakika oynadı Christian Tello. Avrupa maçlarında bir tane gol attı. Onun dışında çok fazla etkinliğini gösteremedi. Ama Trabzonspor takımımız bu oyuncuyla alakalı devresinde bir yoklama yapacak. Tabii bonservis olarak da yüksek bir maliyet çıkarsa şaşırmayalım arkadaşlar. Çünkü Christian Tello gerçekten çok tecrübeli, çok iyi bir oyuncu ve Trabzonspor takımına gelirse şampiyon yapacak oyunculardan bir tanesi. İki kanatta da oynayabilmesi bizim için avantaj ve santraforda oynayabilmesi bizim için avantaj arkadaşlar.
Bir diğer adı geçen oyuncu Alanyaspor'dan Davidson. Efecan aynı şekilde. Biz mesela de, Kanada bir oyuncu alıyoruz ya, gelecek seneye düşünerek şimdi Efecan'ın altı aylık bir süresi kalıyor. Makul şartlarda ben Efecan hamlesinin Alanya'dan olabileceğini düşünüyorum ki büyük ihtimal ben Efecan'ı devre arasında Trabzonspor takımının bir şekilde alacağını düşünüyorum. Çünkü sezon sonu Alanyaspor takımından boşa çıkacak. Zaten şu an Alanyaspor takımının ne yukarı ne aşağı ortada bir şekilde gideceğini görebiliyoruz. Bunu görüyoruz. Alanyaspor takımı da herhalde birazcık kafayı çalıştırıp sıkıntı çıkartmadan Efecan'ı verirler diye düşünüyorum. Ben Efecan'ı banko gözüyle bakıyorum. Tabi bu benim düşüncem bakın. Ee, hani Abdullah Hoca'nın istediğini biliyoruz. Yöneticilerin istediğini biliyoruz. Konuştuğumuz büyüklerimizin dediğini biliyoruz. Bu benim düşüncem. Tabi alınır alınmaz bu futbol ama benim düşüncem Efecan Karaca gene gündemde olacaktır. Şimdi Davidson'un arkadaşlar geçen sene e, Davidson on tane gol attı, beş tane de asist yaptı geçen sene. Bu sene on maçta üç gol iki tane asist yaptı. Hem kanatlarda oynayabiliyor hem santraforda oynayabiliyor. Alanyaspor takımında oynuyor Davidson biliyorsunuz. İyi bir oyuncu mu? İyi bir oyuncu. Kaliteli bir oyuncu ama Trabzonspor takımımıza hani e, Gervinho'nun yerine Davidson kapatabilir mi? Kapatır. Ama soru işaretleri yaratıyor mu? Benim kafamda yaratıyor Davidson. Davidson da daha çok sol tarafta oynayabilen bir oyuncu. Sağ tarafta çok fazla faydalı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sol taraftan içeri girerek oynayabilen bir oyuncu. Bize iki tarafta da oynayabilecek bir kanat oyuncusu lazım. E, Davidson adı çok ciddi bir şekilde geçiyor. Aynı şekilde Alex Taylor'un, Christian Taylor pardon, Christian Taylor'un adı çok ciddi bir şekilde geçiyor. E, Bu iki oyuncu kanatlara düşünülüyor. Tabii sol bek orta sahadan gidecek, santrafor'dan gidecek oyuncular olabilir. Her an kadroda yeni bir revizyon yapılabilir. Devre arasında giden gelenler mutlaka olacaktır. Abdullah Hoca mesela Yunus Mallı gibi bir e, önümüzde bir oyuncu var. İşte Abdülkadir Parmak, birkaç Koita, birkaç tane daha, belki İsmail Köybaşı bile arkadaşlar her an sürprizler olabilir. Takımdan ayrılması gündemde olan oyuncular olabilir. Ama İsmail Köybaşı şampiyonluk döneminde kalmasından yanayım ben. Ne olur ne olmaz. Çünkü bir daha sol bek bulmak zor olacak yerli e, diye düşünüyorum. İşte dediğim gibi şampiyonluk senesinde kimsenin gözünün yaşına bakmamak lazım. Şampiyonluk senesi bu hafta Beşiktaş'a gideceğiz. Şimdi biliyorsunuz Beşiktaş takımına gitmeden önce takımda eksiklikler var. Şimdi Edgar'ın olmaması tabii ki de büyük soru işareti. Sağ bekte Perez'in yerine Dorukhan oynayacak zaten. Dorukhan'ın performansını çok beğendik. Hepimiz beğendik. Tek kafamda benim soru işareti Dorukhan savunma yapmak e, istendiğinde nasıl bir reaksiyon vereceğini ben merak ediyorum. Ama hafta içinde e, Beşiktaş maçını detaylıca konuşacağız. Stoperle alakalı sorularınıza da cevabımı vereyim arkadaşlar. Şimdi Vitor Hugo, Denswil ikisi de sol ayaklı stoper. İki tane sol ayaklı stoperi genelde oynatmak istemez teknik direktörler. Sağ ayaklı stoperde Hüseyin Türkmen var, Ahmet Can var. Ahmet mi, e, Hüseyin Türkmen mi, Abdullah Hoca bunun arasında gidip gelecektir. Sol bekte Trondsen'i son maçta fena değildi. E, yani Abdullah Hoca'ya birazcık E, bu maçtan önce biraz matematik yapacak kafada. Bizler burada konuşacağız. Aldığımız bilgileri söyleyeceğiz. Sakatların hemen hemen hepsi iyileşti. Hepsinin durumu iyi. İşte Bruno Peres'i biliyorsunuz zaten. Gervinho'yu biliyorsunuz zaten. Bu iki oyuncu ve Edgar'ın dışındaki bütün oyuncular olacak sahada. Beşiktaş takımının yorgun bir şekilde gelecekler. Beşiktaş takımında Batshuayi ve Rosier'ın olmayacağını biliyoruz. Bu iki oyuncu bence takımın en iyi oyuncuları. Bu iki oyuncunun olmaması bizim için çok iyi. Beşiktaş takımı hani bizim maç artık olmazsa olmaz maçları ama benim tek korkum ne biliyor musunuz arkadaşlar? Trabzonspor takımı Beşiktaş'ı yener, kopar gider diye bir korku saldı. Şimdi hem bütün camiayı birleştirir, bütün kamuoyunu birleştiren bir gerçek var. Bu gerçekte tabii ki Trabzonspor takımının işini zorlaştıracaktır. Hakemle oynamak zorunda, dışarıyla mücadele etmek zorunda ve saha içinde mücadele etmek zorunda. Her şeyden önce saha içinde, içini halledebilirlerse zaten çok önemli ama saha dışındaki etken de bir o kadar önemli oluyor biliyorsunuz. Çünkü Trabzonspor takım Beşiktaş'ı yendiği takdirde on puan fark. Diğer rakiplerin ne yapacağı belli değil. Zaten bir türbülansla Fenerbahçe falan. Galatasaray maçına verilen golü gördük. Fenerbahçe maçın, Beşiktaş maçında verilmeyen golü gördük. Yani kurallar var mı yok mu? Kurallar neye göre gerçekten uygulanıyor? Bunların hepsi tartışılır konular. Türkiye Ligi gerçekten birazcık samimi duygularımızı aldı. Biraz futboldan çoğu futbol severi soğuttuğunu düşünüyorum. Yani e, Türkiye'nin marka değerini düşürdüklerini düşünüyorum. Bu yönetimle, bu e, futbol anlayışımızla biz çok fazla ileriye gideceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar. Maalesef diyerek çok fazla da uzatmak istemiyorum. Videomuz gayet uzun oldu. Sizin de zamanınızı almayın. Biliyorsunuz hafta başı herkese sağlıklı, keyifli bir hafta diliyorum. İnşallah yarın yeni bir video ile görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.